Çok özel bir ismi ağırlıyoruz. Serdar Kılıç'ı e, ağırlamaktan oldukça mutluyuz.
E, sayısına göre güzel organize etmiş, kızına erkeğine göre oturacağı yeri, kapısının tokmağından tutun da tutma yerine kadar, e, giyotinli penceresinden işte evin alt katındaki hayvanını beslediği yerine kadar, bizde şimdi hobi evleri dediğimiz orada gerçekte olduğu bahçesine kadar her şey yerleştirilmiş. Bunu görmek e, aslında tarihi yolculuğa itiyor insanı. Bu da muazzam bir şey. Bizim atalarımızın da göçer konar olduğunu, göçebe olmadığını en güzel örneğiyle göstermiştir burası açıkçası. Olabilmek için Yaradan bize yetenek koymuş içimize. Ve bu yetenekleri ortaya çıkaramazsınız. Dolayısıyla bu becerilerimizi kaybettik. Tabiattan kopuk yaşamamız bunu bize getirdi. Ama bin dokuz yüz doksanlara kadar Türkiye coğrafyasında obez nedir bilinmezdi bile. Çünkü herkes dışarıda yaşardı, oynardı. Sokaklarda oynarlardı, mahallede oynarlardı. Mahallenin de bir kültürü vardı. İnsanı çalıştıran, kullanan, hareket ettiren. Biz kendi mahallemizin oyununu beğenmezsek başka mahalleye koşar gelirdik. on yaşındaki bir çocuk günde ortalama on beş kilometre günlük oynayarak yol yaparmış. Bunun hesabını yapmıştık. on beş kilometre. Şahin gözü anında yaklaştırıyorlar. Top çizgiye değdi değmedi ne oldu diyorlar. Oysa Şahin kimse bilmez. Şahin'in başka bir sürü özelliği var. Şimdi onları anlatmayayım burada. Bunlardan uzak kaldık Cemil'ciğim. Güzel bir soru sordun. E, tabiattan kopan insan e, yaşadığı yeri tanıyamaz. Ekosistemin içinde var olamaz. Kendi ekosisteminin içerisinde var olamaz ise yediği içtiği besinle de aradaki bağı koparır. O yüzden e, sahip çıkması zorlaşır yaşadığına.
Fiil hareket ettiriyor, devam ettiriyor. Bugün yirmi altıncısını biz kutluyoruz ve yirmi altıncı Uluslararası Belgesel Film Festivali'nde e, çalışmalar için, yaptıkların için e, bu şehir sana bir ödül takdim etmek istiyor.
Teşekkür ederim. Memnuniyetle.
Ödülümüzün adı Doğa ve Belgesel Sinemaya Katkı Ödülü.